Epey yoğun ve sıcak bir gündem var. Biz de bugün tüm konu başlıklarıyla birlikte sevgili Efekan'la bunları değerlendireceğiz. O soracak, ben cevaplayacağım. Hoş geldin Efekan.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Sağ ol, çok teşekkür ediyorum. Başlayalım istiyorsan, epey yoğun bir gündem var. Fenerbahçe bir seçim atlattı ama şimdi de Samandıra ve kulüp içinde bir revizyon olma ihtimali epey yüksek. Sabah saatlerinde özel haberlerimizde aslında bir nevi ışık tutmuştuk. Şimdi de detay ve bir ötesinde neler yaşanacağını haber olarak verme zamanı.
Sevgili Olcan Akçay'a da selam olsun ve hızlıca gündeme başlayalım.
Selamlar Olcan'a da. Başlayalım.
Dediğin gibi Fenerbahçe'de seçim bitti. Aslında bazı sorular cevap buldu gibi derken yeni yeni sorular oluştu ve istersen yönetim tarafıyla başlayalım.
Aha. Doğru.
Öncelikle Sadettin Saran'ın başkanlık süreci.
Uzun süredir zaten Saadettin Bey bakanlık ve Sayın Bakan Osman Aşkın Bak'la direkt olarak temastaydı ki dün de bütün olayı anlattı Bakan Bey'e. Birebir bir buluşmaları, görüşmeleri oldu. O yaptıkları görüşmede de Bakan Bey herhangi bir zorluk çıkarmayacağını Spor Bakanlığı'nın kendisine tebliğ etti. Zaten bildiğin üzere seçim sabahı da bir açıklama yayınlanmıştı Tuttur hisseleriyle ilgili. Tuttur'da bütün işlemler kapatıldı, işlevi durduruldu ve özel bir haberimiz de var bugün özel. Bildiğin üzere bir süredir Danıştay'daki dava soruluyordu ve artık Saadettin Bey de o Danıştay'daki davayı çekiyor. Çektikten sonra da zaten Tuttur devir vesaire işlerinden tamamen bağımsız bir şekilde Tuttur tekrar devletin eline geçmiş oluyor ve Saadettin Bey ile Tuttur'un ilişkisi bitiyor ki zaten bu seçenek olmasaydı da TFF, UEFA ve FIFA'dan herhangi bir pürüz olmadığına dair olumlu geri dönüşler almıştı hukuk departmanlarından ama o işi şansa bırakmıyor. Bugün biliyorsun mazbata töreni var. O da yanlış anlaşılıyor çünkü resmi olarak artık Saadettin Bey başkan oldu. Mazbata resmi bir aslında tören gibi düşün onu sevgili Efekan. Şu anda resmi olarak divan kurulu hem Saadettin Bey'in başkanlığını onayladı hem resmi devir teslim işlemi yapıldı ve artık askerde derler emir komuta diye. Emir komuta kısmı Saadettin Bey ve yönetimine geçti. Resmen yönetici oldular. Yani bugün işte mazbata niye verilmiyor vesaire diye çok durum vardı. Çok fazla yalan haber çıktı bu süreçte. Ben hatırlıyorsan seçim döneminde hep haber yaptım. Gençlik Spor Bakanlığı ilgili, TFF, UEFA, FIFA, Tuttur'la ilgili dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. O gün hep konuşulan bir durum vardı. Neydi? Kulübe kayyum atanacağı kadar gitti iddialar. Ama bugün gelinen noktada neredeyiz? Böyle bir şeyin olmadığını hep beraber gördük. Zaten talimat belli, kural belli, öncesi sonrasında yapılacaklar belli. Hal böyle de olunca bu detayların içinde yoktu yani hani kayyum gibi bir durum. Ama tabii ki seçim öncesinde bu arada medyada oldu bu arada. Hani eski yönetimle falan alakası yok bu konunun. Medyada bu tarz haberler çıkmıştı. Bugün gelinen nokta herhangi bir sorun yok an itibariyle.
O zaman resmiyetten de bahsetmişken sen saha içine doğru gitmeden ufak bir yönetim kuruluna da uğrayalım.
Uğrayalım.
Basketbol operasyonlarıyla başlayalım.
Evet, pazartesi gününe kadar Fenerbahçe'deki bütün yönetimin görevlendirmeleri tamamlanacak. Dün Cumhurbaşkanlığı Kupası var diye basketbol şube belli oldu. Bunu da haber yaptık sosyal medyada ama Insider'da da konuşalım. Rams'ın CEO'su Sayın Cem Ciritçi Fenerbahçe'nin basketbol şube sorumlusu oldu. Basketboldan sorumlu yönetim kurulu üyesi oldu. Bu konuyla ilgili de çok yalan yanlış bilgiler dolaşıyor. İşte Galatasaray'ın stat sponsoru, Rams'ın sahibi diye Cem Bey'le ilgili. Kendisi şirketin sahibi değil ve şirket geçtiğimiz senelerde de devamlılığında da işte Rams Başakşehir, Rams Park Galatasaray, Fenerbahçe Beko'da Rams sponsor oldu. Yani birçok kulübe sponsorluk yapıyorlar. Yani bunu işte Fenerbahçe'nin geçmiş yıllarında başka yöneticilerde de birden fazla kulübe sponsorluklarını gördük. Bunlar normal şeyler, olağan şeyler. Oradan bir Cem Bey'e karşı bir direnç vardı. Daha doğrusu dirençten öte sosyal medyada yanlış bilgilendirme vardı. Yani Galatasaray'ın sponsoru Fenerbahçe'nin yöneticisi oldu diye, bu doğru değil. Rams'ın CEO'su. Rams'ın şirket sahibi değil kendisi. Bu yanlış bilgilendirmeyi de bu vesileyle düzeltelim. Bu arada şimdi tüm bu iddiaların yanı sıra Rams biliyorsun Gain platformunu da satın aldı. Mesela Gain'de Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray hepsine sponsorluklar yapıyor. Yani bu tarz böyle ülke genelinde iş yapan firmalar bu tarz sponsorluklar yapabiliyor. Yani orada da bir dezenformasyon vardı Cem Bey'le ilgili de. Bu bilgiyi de söyleyerek ekstra açıklığa kavuşturmuş olalım. Onun dışında Sayın Murat Salar'ın seçim öncesinde zaten görev tanımı ile ilgili ben bilgilendirme yapmıştım. Finanstan sorumlu başkan vekili, as başkan zaten biliyoruz. Yani başkanın bir altında konumlanacak yetki olarak ki zaten Zagreb kafilesine de Sayın Murat Salar başkanlık yapmıştı. Şu anda belli olan pozisyonlar bunlar. Pazartesi gününe kadar dediğim gibi sosyal medyadan veya yayınlarımızda ekstra diğer bilgilendirmeleri de yapacağız.
Buradan da Kasımpaşa maçından itibaren Fenerbahçe'de bütün oklar Samandıra'ya ve Samandıra etrafında oluşabilecek değişikliklere çevrildi. İstersen sırayla gidelim. İlk sormak istediğim isim Volkan Demirel.
Benim hep söylediğim bir şey var. Seninle 2,5-3 senedir beraberiz burada. Birçok da yayına da çıktık. Ben Fenerbahçe'nin başarısızlıklarının temelini Samandıra'daki her departmandaki liyakat sorunu olduğunu düşünen kişilerden biriyim. Bu sadece bir fikir veya yorum değil, bilgi de içeren bir durum. Samandıra'da huzur olmadığı sürece, Samandıra'da mutluluk olmadığı sürece, Samandıra'da güven ortamı olmadığı sürece Fenerbahçe'nin başarılı olma ihtimali sıfır. O yüzden de Saadettin Bey direkt olarak kendisi ilgilenecek Samandıra'yla. Yani Samandıra'da hani bir Fenerbahçe yöneticisi gibi, bir Fenerbahçe neferi gibi, artık ne söylüyorsan adına, bütün mesaisini Samandıra'da harcayacak şekilde bir futbol planlaması yapıyor kendisi. Volkan Demirel'le geçtiğimiz günlerde görüştü Volkan Hoca'yla. Volkan Hoca'ya aslında ilk temel planı hatırlıyorsan biz seçim öncesinde bir haberimiz olmuştu. A takım sorumlusu göreviydi. Yani bütün o Samandıra'dan A takımdan sorumlu olacaktı. Aynı zamanda da Aykut Hoca'ya da ne demiştik? Yönetim kurulu üyesi ve futbol şube sorumluluğunu teklif etmişti. Aykut Hoca teknik direktör olmak istediği için bunu reddetmişti. Ama Volkan Hoca şu anda hep diyoruz ya biz Fenerbahçe'nin neferi, Fenerbahçe'nin askeri, Fenerbahçe'nin evladı. Volkan Demirel tam bu tanımlamaların sözlükteki karşılığı. Fenerbahçe'nin içinde bulunmak istiyor. Sayın Saran'ın isteği ve arzusu Samandıra'da ve futboldan sorumlu olacak şekilde bir yöneticilik pozisyonu sunmak istiyor kendisine. Volkan Hoca geçtiğimiz yıllarda özellikle Jose Mourinho'nun döneminde de hatırlarsan bir teklif almıştı Fenerbahçe'den yardımcılığı konusunda ve istememişti. Ne demişti peki Volkan Hoca? Ben Aykut Hoca'nın yardımcısı olurum. O hiçbir sıkıntı yok. Ne isterse olurum. Fenerbahçe için de her şeyi yapmaya hazırım demişti. O yüzden öncelik Samandıra'da ve futboldan sorumlu olmak kaydıyla bir yöneticilik, yaptığımız yazılı medyadaki haber gibi. Olmazsa futbolun o teknik taktik kısmında bir görev. Bunu Sayın Saran ve Volkan Demirel'in yaptığı görüşmede bu durumun belli olacağını söyleyelim. Onun dışında bir diğer haber de Sayın Saran Zagreb dönüşünde bir planlama yaptı. Hem Devin Özek hem de Tedesco ile görüşmek üzere. Bugün akşam bir toplantı olacak. Fenerbahçe'nin yeni yönetimi Devin Özek'le yolları ayırmayı planlıyor. Dediğim gibi bugünkü akşam yapılacak toplantıda da kendisiyle görüşülecek. Şu anki Devin Özek'le ilgili söyleyebileceklerim bunlar. Tedesco'yla da hem bu gidişatla ilgili hem de kendisinin geleceğiyle ilgili görüşme yapılacak. Sabah saatlerinde 9-10 sularında ben bu haberi yapmıştım sosyal medyada. Kalan detay durumu da bu şekilde. Fenerbahçe yönetimi Samandıra'daki sorunu önce teşhis etmek istiyor, sonra da tedavi etmek istiyor. Samandıra'daki havadan mevcut yönetim mutlu değil. Oradaki problemleri de tabii ki hepsini bir kısa sürede tahlil edemezsin ama orada bir havanın en azından bulutlu olduğundan teşbihte hata olmaz. Haberdarlar ve Samandıra'ya bir neşter vuracaklar. Sadece bilinen öndeki isimler olarak algılama bunu. İşte sportif direktör, teknik direktör falan olarak algılama. Komple bütün departmanlar. Tabii ki birden Herkes gitsin, yenileri gelsin olmayacak. Bunu istemiyorlar. Kademe kademe olacak bu durum. Bu söylemlerimin yanı sıra bu akşam da bu az önceki anlattığım hem Devin Bey'le hem Tedesco ile ilgili konu bu. Bugün de akşamüstü akşam saatlerinde bir karar alınma durumu var. Görüşme olacak. Ondan sonra da dediğim gibi karar al, düzelt. Yani şöyle hatalı bir noktam var. Teşhis, tedavi, devam, yenisi. Bu şekilde süreci kademeli olarak ilerletecekler. Buna çok dikkat ediyorlar. Çünkü hatırlarsan 2018'de Aziz Bey'den Ali Bey'e geçtiğinde yönetim hani FB TV'sinden tut, kulüp içi çalışanlarına, Samandıra'dan tut her noktada tamamıyla kendi ekiplerini koymuşlardı. Ki daha sonra Ali Bey'in de hatırlarsan açıklamaları var bu konuyla ilgili. Hani hızlı değişimle ilgili, işte Aykut Hoca ile ilgili öz eleştiri yapmıştı. Ondan dolayı bunu istemiyorlar şu anda.
Ve Tedesco ve Volkan Demirel başlıklarında da zaten
Ama şunu söyleyeyim özür dileyerek. Aradan cımbızlayıp da değişiklik olmayacak almasın. Değişiklik olacak. Samandıra'ya neşter de vurulacak. Tırnak içinde söyleyeyim. Ama kademeli ve adım adım.
o isimleri anmışken bir ismi daha sormam gerek. Aykut Kocaman'la ilgili sıcak bir gündem var mı?
Aykut Hoca sadece teknik direktörlük istiyor ve şu anda bir resmi teklif yok. Çünkü Fenerbahçe'nin bir hocası var. Önce Tedesco ile ve Devin Bey'le görüşme olacak dediğim gibi bugün. Ardından da teknik direktör konusunda bir karar alırsa Fenerbahçe Yönetim Kurulu ve Sayın Saran, ondan sonra teknik direktör adaylarını konuşuruz ama bugünkü gerçek şu. Aykut Hoca ya yeşil sahanın kenarında olurum diyor. Ben teknik direktöre dönmek istiyorum diyor ya da diyor hani yönetici falan olmak istemiyorum diyor şu an için. Şu anda bunu söyleyebilirim.
Yeşil sahanın içindeki iki soru işaretine gelecek olursak da Fenerbahçe'de Jhon Duran ve Edson Alvarez'in sağlık durumu epeydir merak ediliyor.
Edson Alvarez takımla birlikte çalışmalara başladı. Yakın zamanda sağlık heyeti hazır %100 dedikten sonra biliyorsun çünkü takımla çalışmakta %100 maç performansı anlamına da oyuncular geriye düşebiliyor uzun süre sakatlıklardan sonra. Ama kademeli olarak takımla çalışmalara başladığını söyleyebiliriz. Yani dönüş çok yakın. Jhon Duran da hatırlıyorsan geçtiğimiz bölümün tekrarına düşmeyeyim, izleyicilerimiz anlatmıştım orada. 2-3 hafta içinde sahalara dönecek demiştim. Ekim'in başında o milli araya giriyoruz ya. O 2-3 haftalık sürede biliyorsun salon çalışmalarına başladı zaten. Tibia kemiğiyle ilgili bir problemi vardı. Ağrıları vardı o kemikle alakalı. O da ben o haberi yaptığım tarihi tam hatırlamıyorum ama 2-3 hafta içinde sahalara dönecek yani. Şu an planlama iyi bir şekilde gidiyor. Zaten Fenerbahçe'nin mevcut yönetimi ve Sayın Başkan da kendisiyle konuştu. Durumuyla ilgili bilgi aldı. O da durumunun iyi olduğunu deklare etti. Artık olumsuz bir durum olmaması için, çünkü biliyorsun daha erken dönmesi gerekiyordu. Sakatlık nüksedince tekrar ağrıları da artınca Barcelona'ya gitmişti. Bir flashback yapıyorum bu arada. Yeni bilgi olarak algılamayın bunları. Finalinde de döndü buraya ve salon, saha bu çalışmalara başladı. Artık dediğim gibi tahminim o söylediğim tarihten o güne. Çünkü sakatlıklar bazen yanlış anlaşılıyor. Mesela ben şu an 2-3 hafta dedim. Bundan sonra 2-3 hafta değil. O sakatlık süresinden sonra 2-3 hafta. Ben de o tarihe baktım yayından önce. Ekim'in başına falan geliyor. Aşağı yukarı 2-3 haftalık sürecin tamamlanması, sahalara dönüş süreci. Sonra tabii ki rehabilite vesaire olur. Sonra da Jhon Duran oynar. Ama tabii Fenerbahçe'nin ben Ocak'ta inanılmaz bir patlama olmazsa Jhon Duran'da bir santrfor almasını şu andan bir ön görü olarak bunu söyleyebilirim.